Tam anlamıyla kritik bir haftaya başladık. Gözler merkez bankalarında olacak. Orkun, ne bekliyorsun? Hangi Merkez Bankası ne yapar? Beklentilere paralel kararlar mı gelir?
Ya içeriği de konuşacağız mı? Merkez Bankası'na ekleyeyim mi?
Tabii ki.
<laughs> Şimdi ECB'nin genel konsensus zaten sonbahara kadar bir ara vermesi. Ondan sonra tekrar gözden geçirmesi yönünde. İçeride anketlerde böyle bir 250 baz puan çıkıyor Merkez Bankası'na yönelik. Ama ben buna tam bir konsensus demek istemiyorum bu toplantı özelinde. Çünkü 300-350 o civarlarda da beklenti var. Yani tam olarak piyasanın ben uzlaştığı kanaatinde değilim. Şahsi düşüncem 350 baz puanlık bir indirimin Merkez Bankası tarafından yapılması durumunda ben bunu çok piyasayı rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Buradaki argümanım da şu, Mart'ın ikinci yarısında olup bitene karşı Merkez Bankası ek ne sıkılaştırma adımı attıysa, yani süreçten Merkez Bankası ne çıkarttıysa sürece geri dönerken de bunun tamamını bence çıkarabilir. Ve bunun öyle Moody'lerin üzerinde algı olarak bir bozukluğa gitmesi, bir dolarizasyonu tetiklemesi, bir mevduat faizlerinde kayıp, böyle çok sert etkileri olacağını da düşünmüyorum. Çünkü yani inecek olan faiz sadece 50-100 baz puanla zaten ek dolarizasyonu falan tetikliyorsa ya da başka bir şeye sebep oluyorsa zaten başka bir sıkıntı var demektir. Ama ben öyle bir problemli ortamda olduğumuzu düşünmüyorum. Ve hala yıllık enflasyon açısından da ciddi reel faizde makas kalıyor. O nedenle Merkez Bankası'nın böyle bir oyun alanı olduğu kanaatindeyim. Bundan sonra da zaten bir ay toplantı yok. Geriye de 3 toplantı kalıyor. Diğerlerinde de 250'şerden giderek yılı %35 civarı bir yerde kapatma imkanı var. Yani 250 ile başlayıp sonra bir 300-350 yapayım, sonra 250 yapayım demeyeceğine göre Merkez Bankası, yani literatürde böyle bir şey çok fazla yok tercih olarak. Bence yüksekten başlayıp ya da ek sıkılaşmayı geri alıp daha sonra kabul edilen patikada 2,5 puanla gitmesi bence gayet makul.
Peki şu anda piyasa neyi fiyatlıyor? Borsa İstanbul Yüz Endeksi 10.533 seviyesinden işlem görüyor. Bankacılıkta yükselişin %2'yi aştığını takip ettik. Tam anlamıyla ne var bu fiyatlamanın içerisinde?
Ya, fiyatlamanın içerisinde tamamen faiz indirimi hikayesi var. Bu beklenti fiyatlamaların içerisinde. Hani bence hani karar günü falan piyasada böyle bir sendeleme, kafa karışıklığı görürsek hiç şaşırmam. Ama piyasa yine bir PPK metnini görmek ister. Yani Merkez Bankası süreci nasıl başlayacağını ben merak ediyorum gerçekten. Orada ne kullanacağını. Yani temkinli duracaktır, dikkatli duracaktır. Çünkü Temmuz'da kısa süreli bir enflasyonda yükseliş göreceğiz. Sonra Ağustos daha dengeli. Eylül'de tekrar bir yükseliş göreceğiz. Sonra son çeyrek daha dengeli gidecek ve işte yılı %30-32 arası bir yerde, belki 30'un altı bile olabilir bu arada gidişata göre, bir yerde enflasyon olarak kapatacak.
Piyasanın beklentilerin içerisinde Merkez Bankası var. Yine söylüyorum. Bence 2-2,5 puanlık bir indirimle başlanması piyasada ilk etapta negatif bir algıya neden olabilir kısa vadeli işlemlerde. Ama eğer hep ileriye bakıyorsak değerlemelerde, başka bir şeylerde Merkez Bankası yeniden döngüye giriyorsa bence piyasa bir noktadan sonra bunu yeniden fiyatlamaya devam eder. Ve ben kısa vade ekip olarak da biz araştırma bölümü olarak hani Ağustos'la birlikte piyasanın çok daha iyi bir patikada ilerlemesini bekliyoruz. Yani yılın ikinci yarısının daha iyi olacak kanaatindeyiz.
Peki şimdi az önce Onur da seni onaylar şekilde başında onayladı aslında kafa hareketiyle piyasanın o gün kafasının karışabileceği noktadaki yorumuna istinaden. Şimdi hemen burada Onur'a sözü bırakmak istiyorum. Onur, Orkun'un bahsettiği bu çerçevede yani yatırımcılar fonlarda nasıl pozisyon alabilir? Sence hangi fonlar öne çıkmaya devam eder? Bir de onayladığın o noktaya ilişkin de görüşünü paylaş lütfen.
Ben aslında Orkun'u hep onaylıyorum. Yani Orkun'u onaylamadığım çok az zaman var. Dolayısıyla biraz tabii beklentiler 350 baz puana evrilmiş gözüküyor geçen haftadan sonra. Genel beklenti oydu zaten. Stopaj kararı olmasaydı muhtemelen 350 baz puan herkes için şu an beklenti oturmuş olacaktı. Ama o stopaj kararından sonra, o beklemediğimiz stopaj kararından sonra biraz beklentilerin 250 baz puanı kaydığını gördük. Ne güzel ki hani 500 baz puanlar hep konuşuluyordu. En azından onların masadan kalktığını görmek güzel. Tabii burada yani faiz indirimi söz konusu olduğu zaman aslında yatırımcıların ağırlıklı olarak ön plana aldığı iki tane enstrüman var. Bunlardan bir tanesi hisse senedi. Ağırlıklı olarak bankacılık ve gayrimenkul yatırım ortaklıkları çerçevesinde bunu görüyoruz. Burada bugün zaten baktığımızda şu an bankacılık 1.8 yukarıda gözüküyor. GYO da muhtemelen ona eşlik ediyordur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu yükselişin biraz kaynağı aslında burası olarak göze çarpıyor. Dolayısıyla bir faiz indirim beklentisinin fiyatlanmaya devam ettiğini görüyoruz. İkinci gördüğümüz etki ise borçlanma araçlarında tahvil tarafında oluyor. Orası birazcık daha volatil olduğunu söyleyebiliriz. Son dönemde özellikle tahvil tarafında aylık bazda baktığımızda getirilerin yükseldiğini söylemek mümkün. Özellikle borçlanma araçları fonları özelinde bakarsak uzun vadeli borçlanma araçları fonları %5 civarında aylık bir getiriye sahip. Daha da yüksekti aslında, biraz geçen hafta içerisinde satışların etkisiyle biraz gerilediğini gördük. Ama şöyle bir uzun vade, orta vade, kısa vade diye sıralama yaptığımızda aslında faiz indiriminin fiyatlandığı bu noktada belli oluyor. Çünkü uzun vadeler şu an için daha iyi getirdi, yaratmış gözüküyor. Bu kapsamda yatırımcılar aslında hisse senedi ve borçlanma araçlarında pozisyonlarını kademeli olarak arttırabilirler. Uzun zamandır söylediğimiz noktalardan bir tanesi de buydu. Yani beklentileri satın almak isteyen yatırımcılar ama tabii ki yani Her türlü negatif haber akışı yurt dışı, yurt içi söz konusu. O yüzden beklentiyi satın alırken de riski de satın aldığınızda dikkate almakta fayda var. Ama beklentiyi satın almak isteyen yatırımcılar için özellikle bankacılık ağırlıklı hisse senedi fonlarının, GYO ağırlıklı hisse senedi fonlarının ön plana çıktığını söylemek mümkün. Ve burada pozisyonlarını arttırabilirler ki ay başından itibaren aşağı yukarı bu noktada da bir eğilim görüyoruz. Yavaş yavaş hisse senedi fonlarına bankacılık özelinde girişlerin arttığını söylemek mümkün. Borçlanma araçlarında da böyle bir etki var. Dolayısıyla yatırımcılar borçlanma araçları tarafında da pozisyon almayı tercih ediyorlar. Ama dediğim gibi orada uzun vadeye odaklandığınız zaman riske de dikkate almakta fayda var. Çünkü uzun vadeli borçlanma araçları fonları en riskli fonlar borçlanma araçları içerisinde. Dolayısıyla herhangi bir tahvil satışında negatif etkileneceğini de unutmamak lazım. O yüzden uzun vadeli borçlanma araçlarını adı üstünde uzun vadede almak bence daha değerli olacaktır diye söyleyebilirim. Dolayısıyla buralarda bir pozisyonlanma olması bence yatırımcılar adına daha doğru olacaktır önümüzdeki dönem için konuşursak yurt
Peki şimdi bir de bu hafta takip edeceğimiz önemli bir dönemin de içerisindeyiz aslında. Bir yandan bilançolar da geldi. Bilanço tarihlerini de paylaşalım isterim. Türkiye Sigorta'nın bugün finansalları geldi ve bu hafta, önümüzdeki hafta aslında daha yoğun bir şekilde tabloyu yakından takip edeceğiz. 28'inde Tofaş, 29'unda Akbank, TAV, Tüpraş, 30'unda Ford, Garanti, 31'inde ise Koç ve Yapı Kredi finansallarını açıklayacak. Tabii bu takvim uzayacak. Daha yoğun bir döneme girmiş bulunuyoruz. Bilanço dönemini de konuşalım. Özellikle şimdi bugün Türkiye Sigorta ile başladı. Orkun Deniz Yatırım Araştırma olarak bu dönem finansallardan beklentiniz nedir ve araştırma kapsamında yer alan şirketler arasında en iyi finansallarla öne çıkmasını bekledikleriniz hangileri?
Bir kez daha şöyle başlıyorum cümleye finansalları konuşurken. Yani maalesef hepimiz böyle başlıyoruz arkadaşlarla. İkinci çeyrek herhalde en kötü bilançoların geride kaldığı çeyrek olarak öne çıkıyor. Biz bunu aslında işte birinci çeyrek ve son çeyrek, 2024'ün son çeyreğiyle birlikte ilk tartışmaya başlamıştık ama Mart'ın ikinci yarısı olanlarla birlikte bunu öteledik. İyimser beklentilerimizi 1-1,5 çeyrek ileriye attık. İkinci çeyrekte şirketlerin zorlandığını göreceğiz. Ama şirketlere bir tırnak içerisinde hayat öpücüğü hem euro dolar paritesinin üstünden geliyor hem de içeride kurların hareketliliğinden, euro, dolar, pound ayrı ayrı hareketliliğinden dolayı bu tarafta döviz geliri olan şirketlere bir nefes aldıracak. Bunu görüyoruz. Yine finansman giderleri tarafında zorlanma devam ediyor. Marjlarda baskılanma var. Şirketler cirolarını korumaya çalışıyorlar. Bankalarda sanılan kadar kötü bir çeyrek değil bence. Yani her bankayla toplantı yaptıktan sonra bu fikrim birazcık daha kuvvetlendi. Daha kötü bir çeyrek bekleniyordu piyasada. Ben de bekliyordum açıkçası.
Hakikaten Mayıs'ta falan çok zorlanmış bankalar ama ondan sonra ikinci çeyrek yani bir miktar daha beklenenden bence daha iyi geçmiş. Çeyreksel bazda karlarda düşüş göreceğiz bankalarda ama yıllık bazda %9-10'lar civarı bir artış toplam kümülatif karlılıkta artış olacak. Marjlar, kar marjında daralmalar olan bankalar var. Bankalar arasında Garanti'yi, İş Bankası'nı, Yapı Kredi'yi, TSKB'yi bir miktar daha diğerlerinden iyi pozisyonda görüyoruz, değerlendiriyoruz. Reel sektör tarafında yani havacılık kötü değil. Nereden baktığınıza göre değişir. Bir miktar zorlanma olmakla birlikte iyi. Telekom tarafı iyi. Tüpraş'ta, Aygaz'da yine iyi bilançolar gelecek. Perakende içerisinde seçici olmak kaydıyla bazıları daha iyi olacak. Yıllık bazda reel büyümeler var. Vallahi şimdilik aklıma gelenler bunlar. Çok çok şirketle görüştük.
Evet.
Toparlaması zor oluyor.
Peki o zaman önümüzdeki hafta özellikle yoğun finansalları aldığımızda seni stüdyomuzda da görmek isteriz. Özellikle üzerinde sizin de çalıştığınız finansallar üzerinden detayları aktarırız izleyenlerimize. Şimdi çok teşekkürler Orkun.
Seve seve.
Onur'a da aslında emtia tarafındaki tabloyu sormak istiyorum. Çünkü emtia cephesinde özellikle gümüş hareketli. Paladyum ve platindeki hareketliliği takip ettik. Burada acaba fonlar cephesinde görüşün nedir? Yani bakıra gelen tarife var. Tabii Avrupa Birliği'nin Rusya'ya petrol yaptırımı, Çin'in büyümesindeki artış gibi önemli başlıklar da var. Önümüzdeki dönem için pozitif getiri görebilir miyiz bu fonlarda Onur?
Evet, aslında emtia fonları benim hani çok büyük beklenti içerisinde olduğum, 2 senedir çok büyük beklenti içerisinde olduğum fonlar ama baktığımızda dönemsel artışlar dışında çok da hızlı bir, çok da sürdürülebilir bir getiri sağlamadığını görüyoruz. İşte geçen sene içerisinde altının hareketi belli, gümüşün hareketi belli. Dönem dönem özellikle petrolde öne çıktığını görüyoruz. Tabii endüstriyel metaller çok fazla eşlik edemedi. İşte belli başlı metallerin belli başlı haber akışlarıyla ön plana çıktığını görüyoruz. Bundan sonrası için belki birazcık daha hareketlenme görebiliriz ama petrol mesela bizim emtia fonlarımızın içerisinde petrol ve enerji ağırlık taşıyor. Dolayısıyla petroldeki hareketin çok hızlı yukarı doğru olmaması veya orada geri çekilme aslında bizim emtia fonlarımızın getirilerini de negatif etkileyebiliyor. Geçen ay için konuştuğumuzda aslında emtia fonları güzel getiriler yarattı ama bu ay için baktığımızda petrolde geri çekilmeyle beraber orada getirilerin geri çekildiğini görüyoruz. %2'ler civarında şu an emtia fonlarında aylık bazda getiriler görmek mümkün. Tabii işte petrolün ağırlıklı olması biraz burada negatif etki yapıyor. Tabii bizim emtia fonlarımız birazcık daha sepet fonlar gibi. Yani içerisinde petrol var, enerji var, altın var, gümüş var, endüstriyel metaller var, tarım emtia var veya nükleer enerjide kullanılan işte uranyum gibi ETF'lerin de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biraz böyle bu çok fazla emtianın içerisinde bulunması bu fonların sürdürülebilir bir performans göstermesini biraz engelliyor. Bence bu sene için biraz erken gibi gözükmekle beraber eğer global büyüme biraz daha hız kazanırsa önümüzdeki dönemde seneye belki emtia fonlarında birazcık daha pozisyon almakta fayda olabilir. Ama gümüş mesela burada ayrışıyor. Gümüş özellikle son dönemde altın gümüş rasyosunun da etkisiyle beraber ve endüstriyel taleple beraber ki 5 yıldır bu talebin arzı geçtiğini görüyoruz. Ve özellikle işte bu güneş panelleri gibi yeşil enerjide kullanılan gümüşün biraz daha ön plana çıkması beklenebilir. Çin bu konuda çok istekli. Amerika yeşil enerjiyi çok tercih etmiyor ama özellikle Orta Doğu'da Suudi Arabistan'ın son gelen haberlerle gümüşü yukarı götürebilecek projelere imza attığını söyleyebiliriz. Özellikle bu yeşil enerjiyle ilgili. Dolayısıyla gümüşteki hareketin biraz daha devam etmesi beklenebilir. Altındaki hareketin jeopolitik risklere göre devam etmesi beklenebilir. Ama sanki endüstriyel metaller için işte bu tarife haberleri dışında çok da bir şey görmeyeceğiz gibi gözüküyor şu an için baktığımızda. Çin'in büyümesi hızlandığı takdirde önümüzdeki sene içerisinde o zaman biraz daha emtia fonlarından konuşabiliriz diye düşünüyorum ben de.
Peki, şimdi tabii emtia üzerinde Fed'in faiz kararı, Powell'ın açıklamaları da etkili olacak. Orkun, sohbetimizde aslında ECB'ye ve TCMB'ye değindik. Bir de Fed'e de değinelim. Yani burada Fed öncesi Powell'ın bu hafta da bir konuşma yapması bekleniyor. Acaba Powell'ın mesajları önümüzdeki hafta işte Fed toplantısından sonra verilecek mesajlar emtia üzerinde baskı yaratır mı? Sen farklı bir açıklama bekler misin? Mesela Powell özellikle bir sonraki toplantının sonrasında Trump'tan daha fazla aslında açıklamaya da maruz kaldı. Soru cevap kısmında hiç burada renk vermedi ya da yanıtlamadı. Acaba bu toplantı başka bir toplantı olabilir mi? Ne dersin? Fiyatlamaları da etkileyebilecek bir toplantı olur mu?
Ya çok soru geleceği kesin. Hani son dönemde çok fazla eleştiriliyor FED, çok fazla konuşuluyor. Hiç alışık olmadığımız derecede. Çünkü yani başkanlık süreci başladı resmen. Yeni adayın belirlenme süreci. 3 tane isim öne çıkıyor. Yani Fed'in bir gün bunlarla tartışılacağı hakikaten hiç aklımızın ucundan bile geçirmediğimiz bir durumda ama Fed artık böyle bir tartışmanın ortasında. Sabah bir analiz okudum. İşte son 10-15 yıla bakıyor ve 3. 4. çeyreklerde her zaman petrol fiyatları baskılanmış. Hele ki şimdi bir de arz tarafı falan da yeniden ayarlanıyor. Talep tarafında bir zayıflık var. O nedenle yılın ikinci yarısına dair petrol fiyatlarında aşağı yönlü bir beklenti var. Hani bunu yeri gelmişken not düşmek isterim. Fed'den valla yani Fed'in de kafası karışık. Çünkü tarifeler çok net ölçümlenemiyor. Ölçümlenemediği yerde de Fed de hareket etmek istemiyor. Fed'in içinde de çatlaklar var. İşte geçen hafta 2-3 isimden faiz indirim çağrıları geldi. Hele ki bir tanesi çok fazla öne çıkıyor. Hatta başkan adaylarından biri olarak ismi çıkıyor. Ondan bol bol bir 25 baz puanlık faiz indirimi çağrısı, beklentisi var. İşte hafta sonu yine vardı. İstihdam tarafında bir miktar zayıflama var ama yani o kadar korkulan ölçekte değil.
Kısa vade için söylemiyorum ama daha başka bir şey söyleyeyim. Belki başka programlarda daha detaylı üstüne tartışırız. Yani gelecek bir yılda yeni FED başkanı belirlenirken bu süreç bence çok zorlu geçecek ve bu bayağı piyasayı baskılayacak. İsmin belirlenmesi, atama süreci, oradaki isimlerin değişmesi, işte ondan sonra işte küresel ekonomi bence bayağı belirsizliğin içerisinde. Fed'in faiz indirimlerine başlaması belki yeniden başka bir tartışma konusu olacak. Piyasanın çok fazla bunları şu anda gözettiğini düşünmüyorum ama bu taraf bence sıkıntılı başlıklar.
Evet.
Gelişmekte olan ülkelerde yaşayan insanlar olarak biz alışkınız. Ama hani Amerika için biraz fazla tartışma. Sen evet dediğin için çok uzatmıyorum. Burada bırakıyorum.
<laughs> Hayır, belki de tam tarife başlığı oturmuşken başka bir çalkantı yaratabilecek dönem başlayacak Amerika cephesinde.
<laughs>
Malum onun da bütün piyasaya sirayet ettiğini takip ediyoruz. Ama evet, süremizin de sonuna geldik Orkun. Teşekkür ediyorum <laughs> aktardıkların için. Onur, çok çok teşekkürler paylaşımların için. Hafta boyunca zaten seninle de görüşeceğiz. Kolay.